A B D'li aktivist, Çinli bir ajanın terör suçlamalarıyla tutuklanması için adalet sistemini silahlandırdığını iddia etti. Daily Caller News Foundation'ın on altı Mayıs haberine göre önde gelen bir Uygur insan hakları aktivisti, A B D Senatosu'ndan kendisine karşı devam eden bir Çin istihbarat operasyonu iddiasını araştırmasını istiyor. Sürgündeki Doğu Türkistan Hükümeti'nin Başbakanı Salih Hudayar, savunması tarafından yapılan mahkeme dosyalarına göre iki bin on sekiz yılında terörist suçundan tutuklanmış ancak Hudayar, Daily Caller News Foundation'a bir Çin casusu tarafından kendisine komplo kurulduğunu inandığını söyledi. Doğu Türkistan Sürgünde Hükümeti'nin Başbakanı Salih Hudayar, Daily Caller News Foundation'a verdiği demeçte, Senato Seçilmiş İstihbarat Komitesi, Doğu Türkistan Milli Uyanış Hareketi'nin Çin'in devam eden soykırımına karşı hareketini ortadan kaldırmak için şüpheli bir ajanın uydurduğu temelsiz suçlamaları araştırmalı dedi. Salih Hudayar'ın teşkilatı, Çin'in Sincan olarak adlandıran Doğu Türkistan'ın işgal edilmiş bir ülke olduğunu iddia ediyor. Hudayar'ın avukatı Paul Kiyonaga, Hudayar, teşkilatına sızmak isteyen ve ardından kendisine temelsiz suçlamalarda bulunan bir Çin hükümet görevlisi tarafından hedef alındı dedi. Diasporadaki Uygurlar gibi deniz aşırı hedefleri kaçırmakla görevli gizli bir Çin hükümeti programı Skynet tarafından gerçekleştirildiği tahmin ediliyor. Oklahoma Ulusal Muhafız Ordusu'na görev yapan Amerikan vatandaşı olan Hudayar, Çin ajanının kendisine ilk kez Haziran iki bin on sekizde Doğu Türkistan Milli Uyanış Hareketi'nin Capitol Hill'de milletvekillerini Uygur soykırımını tanımaya çağıran bir gösteri sırasında yaklaştığını, Uygurca konuşarak davadan vazgeçip vazgeçmeyeceğini sorduğunda asla vazgeçmeyeceğini söylediğini, sonra ajanın onu ve ailesini tehdit ettiğini anlattı. Kadın gösteriden sadece haftalar önce Amerika'ya geldiğini ve Hudayar'ın grubuyla ilgisi olmayan bir Uygur örgütü olan Uygur İnsan Hakları Projesi için gönüllü olduğunu iddia ettiğini söyledi. Metropolitan Police Departmanı tutuklama kayıtlarına göre o bir ajandı. Hudayar bu iddiaları reddediyor. Hudayar, Uluslararası Uygur İnsan Hakları ve Demokrasi Vakfı'nın eski başkanı Rabia Kadir'le bir randevusu olduğunu iddia ederek, kadının on bir Temmuz iki bin on sekizde Washington'daki bir ofiste yeniden ortaya çıktığını, birçok dil konuşabildiğini ve yardım etmek istediğini, eline dokunduğunu, kadının derhal gitmesini istediğini ve sonra Rabia Kadir'e bu konuda uyardığını söyledi. Kadın ayrıldıktan sonra Hudayar'ın onu arayıp çağırdığını iddia ederek polise şikayet etti. Metropolitan Police Departmanı'na Hudayar'ın bir kez yalnız kaldığında kendisini ve sevdiklerini öldürmekle tehdit ettiğini, Türk istihbaratı olarak F B I ve C I A ile çalıştığını söyleyerek onu harekete geçirdiğini, tutuklama kayıtlarının bulunduğu belirten polis raporu verdi. Hudayar da bu iddiaları reddediyor. D C Yüksek Mahkemesi tutuklama kayıtlarına göre İslam karşıtı bir nefret suçunda kadını kaçırmak ve yaralamakla tehdit edildiği iddiasıyla yirmi sekiz Ağustos iki bin on sekiz Hudayar için bedene zarar verme, tehditleri tutuklama emri yayınladı. Hudayar, Daily Caller News Foundation'a kendisinin bir Müslüman olduğunu söyledi. Hudayar mahkeme kayıtlarında atıfta bulunarak İbras on iki Eylül iki bin on sekizde Beyaz Saray önünde gösteri yaparken infaz edildi.
Beni terörist suçundan tutukladılar.
Savcılık müteakip F B I röportajını federal ajanlarla görünüşüne samimi bir görüşme olarak nitelendirirken beni bir sandalyeye kelepçelediler, gizli bir yeraltı konumunda saatlerce sorguya çektiler dedi. Terör bağlantılarını defalarca reddettiğini ve müfettişlere kadının Çin istihbaratına sahip olduğundan şüphelendiğini söylediğini savunarak F B I ajanlarına davayı avukatımla konuşmak istediğimi belirttikten sonra bile benimle konuşmaya devam etti dedi. iki saat kırk dakikalık görüşme sırasında ajanlar Hudayar'ın suçlamalarını M P D'nin emriyle eşleşmesi için tehdit girişimi olarak değiştirdiler. Hudayar mahkeme süreci bu şekilde devam etti. Davamla ilgili kamera görüntüleri gibi materyalleri devlet sakladı. Bu nedenle bu dava üç yıldan fazla sürdü dedi. Daily Caller News Foundation on dört Şubat'ta Hudayar'ın davasıyla ilgili materyalleri elde etmek için bir bilgi edinme özgürlüğü yasası talebinde bulundu. Metropolitan Police Departmanı Hudayar'ın on iki Eylül iki bin on sekiz tarihli F B I sorgulamasını on iki Mayıs'ta Daily Caller News Foundation'a teslim etti. Hudayar, emekli bir F B I ajanı ve Çinli istihbarat uzmanı olan David Major'a atıfta bulunarak ancak çağırdığımız bir tanık ifade vermeden önce davam yirmi bir Ocak iki bin yirmi ikide aniden iptal edildi dedi. Hudayar, kadının LinkedIn profilinden elde edilen özel dedektiflere atıfta bulunarak kadın Çin devlet medyası, devlet bankacılığı, Eğitim Bakanlığı ve Çin Komünist Partisi'ne bağlı diğer kuruluşlar için çalıştı. Senato bu konuyu araştırmalı. Yabancı ajanlar adalet sistemimizi silahlandırdı ve daha ne olduğunu yalnızca Tanrı bilir, dedi. Doğu Türkistan Sürgün Hükümeti Başbakanı Salih Hudayar'ın bu olayla ilgili basın açıklaması. Son zamanlarda Daily Caller'dan bildirildiği üzere son üç buçuk yıldır bir kabusta yaşıyorum. Çin ajanı olarak şüphelenilen bir kişi tarafından suçlandım. Amacı Doğu Türkistan Milli Uyanış Hareketi'ne sızarak Çinlilerin Doğu Türkistan'daki işgaline, sömürgeciliğine ve soykırımına son vermeye yönelik barışçıl çabalarımızı durdurmaktı. Başlangıçta bu kişi beni davadan vazgeçirmeye çalıştı ama direndiğimde beni ve ailemi tehdit etti. Plan başarısız olunca şahıs on bir Temmuz iki bin on sekizde benim hakkımda asılsız suç duyurusunda bulundu ve Amerika'nın yargı sistemini kullandı.
Benden habersiz birkaç ay sonra on iki Eylül iki bin on sekizde sahte terörist suçlamasıyla tutuklandım ve F B I tarafından saatlerce sorguya çekildim. O zamandan beri endişe duyduğum bazı kişi ve kuruluşlar bu şüpheli Çin ajanıyla birlikte fırsattan yararlanarak temasa geçmesiyle bana iftira attılar ve hakkımda asılsız yalanlar yaydılar. Ancak avukatım ekibim bu şahsın Çin hükümetiyle ilişkisi olduğunu öğrendikten sonra mahkemeye bu kişinin dosyasının Çinlilerin dosyasıyla tutarlı olduğu konusunda soruşturma başlatılması istediğimizi bildirdik. Böylece yaklaşık üç buçuk yıl süren bir davadan sonra A B D Başsavcılığı aniden aleyhime açılan davayı iptal etti. Bu iptal için Tanrı'ya, aileme, savunma ekibime ve destekçilerime teşekkür ediyorum. Ancak birçok soru cevapsız kalıyor. A B D Senatosu İstihbarat Komitesi'ni davamın ele alınışını araştırmaya ve A B D hükümetinin Doğu Türkistan örgütlerini ve diğer tüm özgürlüksever hükümetleri, özellikle Doğu Türkistan Milli Uyanış Hareketi, Doğu Türkistan Sürgünde Hükümeti ve Doğu Türkistan'ın bağımsızlığını geri kazanmak için çabalayan grupları hedefleyen Çin istihbarat hareketlerine karşı mücadele etmeye çağırıyorum. Çin hükümetinin benim durumumda belirttiğim gibi sadece Uygurlar için açık ve doğrudan bir tehdit oluşturmaması için değil, aynı zamanda Amerika Birleşik Devletleri ve kurumlarının ülke içindeki ve dışındaki tehdit edici ve sızıcı etkisini de engellenmesi için uyanık olmalıyız.